Selamlar canlar, LGS 101 kampının 7. gününe hoş geldiniz. Ama öncesinde kanala abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün doğrusal denklemlere sıfırdan başlıyoruz arkadaşım. Adım adım, adım adım zirveye çıkıyoruz. Anlaştık mı? Anlaştıysak başlayalım arkadaşım. Doğrusal denklemler arkadaşım. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. A ve B reel sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere AX artı B eşittir 0 şeklinde yazılabilen denklemlere biz birinci dereceden bir bilinmeyen denklem diyoruz. Denklemi sağlayan x sayısının arkadaşım denklemin kökü denir. Hocam x'i nasıl bulacağız? Bak arkadaşım. AX artı B eşittir 0 denklemini verdi mi sana? Verdi. Bak B'yi karşıya sallıyorsun. AX eşittir eksi B arkadaşım. Her tarafı A ile sadeleştirirsen arkadaşım hemen sadeleştirelim hocam. Her tarafı A'ya sadeleştirmek, her tarafı A'ya bölmek aslında arkadaşım. A'lar sadeleşti arkadaşım. X eşittir eksi B bölü A'dır. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Arkadaşım bak işlemi bana vermiş, denklemi sağlayan x değeri kaçtır? 3'ün altında görünmeyen 1 vardır arkadaşım. İçler dışları yapıştırırsan arkadaşım x değerini bulabilirsin. İçler dışlar yapıyorum arkadaşım. 4x eksi 12 eşittir 3 ile de x'i çarpıyorum. 3x arkadaşım. Eksi 12'yi bu tarafa, 3x'i de karşı tarafa sallıyorum. X buradan 12 çıkıyor arkadaşım. Cevap C'dir. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Arkadaşım işlemi bana vermiş, demiş ki denklemi sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapıyoruz? Hocam içler dışları yapıştırıyoruz. 3 ile paydayı, 2 ile de payı çarpıyoruz. 2 çarpı x artı 2 eşittir diyorsun. 3 çarpı x eksi 4. Doğru mu? Doğru. 2 içeri dağıt, 3'ü de içeri dağıt. Arkadaşım 2x artı 4 eşittir 3x eksi 12 oldu mu? Oldu. Arkadaşım eksi 12'yi bu tarafa, 2x'i de karşı tarafa atıyorsun. Buradan 16 eşittir x çıkmıyor mu? Bana soru ne diyor? Denklemi sağlayan x değeri nedir diyor. Cevap B'dir. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Arkadaşım işlemini bana vermiş, demiş ki denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Arkadaşım ne yapıyoruz? Hocam payı da aynı paydada yazıyoruz. Paydayı da aynı paydada yazmaya çalışıyoruz. Süpersin arkadaşım, gel. 2 eksi 2 bölü x. 2'nin altında görünmeyen bir vardır. X ile genişletirsem arkadaşım 2x eksi 2 bölü x olur. Doğru mu? Doğru. Gelirim aynısını payda içinde yaparım. 2 artı 2 bölü x arkadaşım 2'nin altında görünmeyen bir vardır. X ile genişletirsem arkadaşım 2x artı 2 bölü x olur. Doğru mu? Doğru. Şimdi ifadelerimi yerine yapıştırırsam bak. 2x eksi 2 bölü x bölü arkadaşım 2x artı 2 bölü x. Şimdi ters çevirip çarparsam arkadaşım İyi izle beni. 2x eksi 2 bölü x çarpı x bölü arkadaşım 2x artı 2. Doğru mu? Doğru. Bak x'ler birbirini götürdü. Geriye ne kaldı arkadaşım? 2x eksi 2 bölü 2x artı 2 eşittir 1 bölü 3 kaldı. Doğru mu? Doğru. Şimdi ne yapacağız? Hocam içler dışları yapıştır. Süpersin arkadaşım. 2x artı 2 eşittir 6x eksi 6 diyoruz. Eksi 6'yı bu tarafa, 2x arkadaşım eşitleyin. Bu tarafı nasıl alıyorsun? Geliyorsun arkadaşım 8 eşittir diyorsun. 4x, her tarafı 4 ile sadeleştirsen x'i buradan 2 bulursun. Soru bana ne soruyor? X değeri kaçtır? X değeri 2'dir arkadaşım. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Bir sayının 1 bölü 4'ünün 6 fazlasının 4 katı 64 olduğuna göre bu sayı kaçtır diyor. Arkadaşım soruları ben çözmeden önce mutlaka kendin çöz. Zaten ben senin için burada çözeceğim arkadaşım. Anlaştık mı? Anlaştık. Hazır videoyu durdurmuşken bir de abone olmayı unutma arkadaşım. Şimdi bir sayının 1 bölü 4'ünün 6 fazlası. Bak bir sayı dediğimiz x. X'in 1 bölü 4'ünün 6 fazlasının arkadaşım 4 katı 64 eşitmiş. Doğru mu? Doğru. X ile 1 bölü 4'ü çarparsam x bölü 4 artı 6 çarpı 4 eşittir 64 arkadaşım. 4'ü içeri dağıtırsam bak 4'ler sadeleşti. Burada x kaldı. Artı 6 çarpı 4 24 eşittir 64 arkadaşım. 24'ü karşıya atarsam x buradan 64 eksi 24'ten 40 gelir. Soru bana ne soruyor? Bu sayı kaçtır? Ben bu sayıyı x dedim. X'i de 40 buldum. Cevap C'dir. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Arkadaşım işlemini bana vermiş. Denklemini sağlayan x değeri 2 olduğuna göre n kaçtır diyor. Ne yapıyorsun? Hocam x değerini yerine yapıştırıyoruz öncelikle. Gel süpersin. 5 çarpı 2 çarpı n eksi 4 bölü 2 eşittir arkadaşım 3 çarpı 2 çarpı n artı 6 bölü 4. Doğru mu? Doğru. Şimdi benim ifadem ne oldu hocam? 10n eksi 4 bölü 2 eşittir 6n artı 6 bölü 4 oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Hocam içler dışları yapıştırıyoruz. Yapıştır arkadaşım. Ne olur bizim ifademiz? Hocam 40n eksi 16 eşittir 12n artı 12 olur. Doğru mu? Doğru. 12n'i bu tarafa eksi 16'yı arkadaşım bu tarafa sallarsan ne olur? Hocam 28n eşittir 28 olur. Her tarafı da 28'e sadeleştirirsen n'i buradan 1 buluruz. Cevabı A'dır. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Çarpmaya göre tersi 3 bölü 5 olan sayının 6 katı kaçtır diyor. Arkadaşım bak burada sana şöyle bir parantez açmak istiyorum. Bak sana bir sayının çarpmaya göre tersi deyince mesela x sayısı olsun. X sayısının arkadaşım çarpmaya göre tersi 1 bölü x'tir. Nasıl anlarsın biliyor musun? Bak X ile arkadaşım çarpmaya göre tersini yani 1 bölü x'i çarparsan sonuç 1 olacak. Mesela 2'nin arkadaşım çarpmaya göre tersi 1 bölü 2'dir. 2 ile arkadaşım 1 bölü 2'yi çarptığında bir sonucunu elde etmen gerekiyor. Anlaştık mı? Anlaştık. Mesela arkadaşım gel 2 bölü 3 olsun. 2 bölü 3'ün çarpmaya göre tersi arkadaşım 3 bölü 2'dir. Gelirsin 2 bölü 3 ile arkadaşım 3 bölü 2'yi çarptığında bakarsın bir sonucunu elde ettiğini görürsün. Anlaştık mı? Anlaştık. Gel. Çarpmaya göre tersi 3 bölü 5 olan sayının 6 katı kaçtır? Bak bir sayının arkadaşım çarpmaya göre tersi 3 bölü 5 ise ikisinin çarpımı neydi? 1'e eşitti. Arkadaşım x'i yalnız bırakırsan ne olur? Hocam x eşittir 1 çarpı 5 bölü 3 olur. Doğru mu? Doğru. Demek ki arkadaşım benim x dediğim sayı 5 bölü 3'müş. Doğru mu? Doğru. Demek ki arkadaşım 5 bölü 3'ün çarpmaya göre tersi 3 bölü 5'miş. Sonra ne diyor? Sayısının diyor 6 katı kaçtır? Bak 5 bölü 3 çarpı 6 diyorum. 5 ile 6'yı çarparsam 30. 30 bölü 3'ten arkadaşım cevabı 10 bulurum. Cevabı A'dır. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Arkadaşım denklemini bana vermiş. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Arkadaşım bak şöyle ifademi geniş bir yere yazayım. X artı 1 bölü 3 artı x artı 2 bölü 4 eşittir 2. Doğru mu? Doğru. Hepsini aynı paydada yazabilmem için arkadaşım genişletmem lazım. Bak burayı 4 ile, burayı 3 ile genişletiyorum. 2'nin altında görünmeyen 1 vardır. Burayı da 12 ile genişletiyorum. Doğru mu? Doğru. Şimdi arkadaşım benim ifadem ne oldu? 4x artı 4 bölü 12 artı arkadaşım 3x artı 6 bölü 12 eşittir 24 bölü 12 oldu. Doğru mu? Doğru. Bak şu iki ifadeyi arkadaşım aynı paydada yazalım. 7x artı 10 bölü 12 arkadaşım eşittir 24 bölü 12. Doğru mu? Doğru. 12'ler sadeleşmez mi? Sadeleşir. O zaman benim ifadem ne olur hocam? Bak 7x artı 10 eşittir 24. Artı 10'u karşıya atarsam arkadaşım 7x arkadaşım 24 eksi 10'dan 14 kalır arkadaşım. Her tarafı 7 ile sadeleştirirsem x'i buradan 2 bulurum. Bana ne soruyor? Denklemi sağlayan x değeri kaçtır? X 2 bulduk, cevap B'dir. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Mert elindeki bir miktar fındığı 4 gün boyunca arkadaşlarına dağıtıyor. Mert her gün bir önceki gün dağıttığı fındık miktarının yarısı kadar fındık dağıtarak 4. günün sonunda tüm fındıklarını bitiriyor. Mert ilk 2 günde toplam 48 fındık dağıttığına göre başlangıçta toplam kaç fındığı vardır? Arkadaşım Mert arkadaşımız gelsin. Birinci gün 8x tane fındık dağıtsın. İkinci gün arkadaşım yarısı kadar 4x tane dağıtır. Üçüncü gün arkadaşım 2x ve son gün dördüncü günde arkadaşım yarısı kadar x tane fındık dağıtır. Doğru mu? Doğru. Soru bana ne diyor? İlk iki günde toplam 48 fındık dağıtıyormuş. Yani arkadaşım 8x artı 4x eşittir 48 derim arkadaşım. Buradan 12x eşittir 48 derim. Her tarafı 12 ile sadeleştirsem x'i buradan arkadaşım 4 bulurum. Arkadaşım 4'ü gelip burada yerine yazarsam başlangıçta toplam kaç fındığı olduğunu bulurum. Bak 8 çarpı 4 artı 4 çarpı 4 artı 2 çarpı 4 artı 1 çarpı 4. Doğru mu? Doğru. Bu da arkadaşım 32 artı 16 artı 8 artı 4'ten 60'tır. Yani Mert'in başlangıçtaki fındık miktarı 60 adetmiş. Doğru mu? Doğru hocam. O zaman geçiyorum arkadaşım. Geldik koordinat sistemine arkadaşım. Koordinat sistemi iki sayı doğrusunun sıfır noktasında birbiriyle dik kesişmesi sonucu oluşur. Yatay eksen x ekseni yani apsis, dikey eksen y ekseni ordinat olarak adlandırılır arkadaşım. Koordinat eksenlerinin kesim noktası ise başlangıç noktası orijindir arkadaşım. Koordinat sistemindeki herhangi bir nokta sıralı ikililerle belirlenir ve her noktaya karşılık gelen bir sıralı ikili vardır arkadaşım. Bir sıralı ikili de birinci sayı x eksenindeki, ikinci sayı ise y eksenindeki koordinatı gösterir arkadaşım. Bir sıralı ikili A virgül B şeklinde yazılabilir. Bak unutma, bizim koordinat sistemimizde arkadaşım birinci bölge burası, ikinci bölge burası, üçüncü bölge burası, dördüncü bölge burası. Bunları bilmek zorundasın arkadaşım. Anlaştık mı? Anlaştıysak sorularımıza geçelim arkadaşım. Not almayı sakın ihmal etme. Geçtik sorumuza arkadaşım. Bak Mert'in rotası orijinde 0 0 noktasında bulunan Mert şu hareketleri yapıyormuş. 3 birim batıya gidiyor. 5 birim kuzeye gidiyor. 1 birim de doğuya gidiyor. Mert'in ulaştığı son nokta koordinat sisteminin kaçıncı bölgesindedir? Bak Mert 0 0 noktasında 1, 2, 3 birim batıya gitti. Sonra 5 birim kuzeye çıkıyormuş. Bak buradayız. 1, 2, 3, 4, 5. Doğru mu? Doğru. Sonra da bir birim de doğuya gidiyormuş. Bir birim de arkadaşım doğuya gittik. Bak sonra bana soru ne diyor? Mert'in ulaştığı son nokta koordinat sisteminin kaçıncı bölgesindedir? Arkadaşım burası birinci bölge, burası ikinci bölge, burası üçüncü bölge, burası da dördüncü bölge. Bak en son bir birim doğuya gittik, burada durduk. Doğru mu? Kaçıncı bölgedeyiz? İkinci bölge diyoruz. Cevap B'dir. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Aşağıda verilen sıralı ikililerden hangisi y ekseni üzerindedir? Arkadaşım senin sıralı ikilin A ve B noktasıydı. Doğru mu? Doğru. Bak senin A dediğin x ekseni üzerinde olduğun konum, B dediğinde y ekseni üzerinde olduğun konumdu. Doğru mu? Doğru. Senin yalnızca y ekseni üzerinde olabilmen için arkadaşım senin apsisin yani x değerin 0 olması lazım. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. Bakıyorum şıklara, bak bu gitti. Bu da gitti. C'ye bakıyorum. Bak benim apsisim 0. Y dediğim değer arkadaşım yani y üzerinde de arkadaşım eksi 5 noktasındayım arkadaşım. Cevap C'dir. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Doğrusal ilişki arkadaşım. İki değişken arasındaki değişimin sabit bir kurala bağlı olduğu durumlara doğrusal ilişki denir.
Genel formu ax artı by artı c eşittir 0 olan ifadelere doğrusal denklem denir arkadaşım. Katsayılarımız arkadaşım değişkenlerin önündeki sayılardır. Değişkenlerimiz y ve x'tir. Doğru mu? Doğru. Tek şart ikisinin birden aynı anda 0 olmamasıdır arkadaşım. Sabit sayımız yani c sayımız arkadaşım değişkenlere bağlı olmayan, değeri değişmeyen sayıdır arkadaşım. Bak bunların hepsini not al. Bunlar sana lazım olacak sorularda. Doğrusal bir ilişkide değişkenler rollerine göre ikiye ayrılır arkadaşım. Bir bağımsız değişken, iki bağımlı değişken. Bağımsız değişken arkadaşım x'tir. Değerini serbestçe belirlediğimiz girişi temsil eden değişkendir arkadaşım. Bağımlı değişken arkadaşım y değişkenimizdir. X'e verdiğimiz değerlere göre şekillenen sonuca bağlı değişkendir arkadaşım. Bak bunların hepsini not al, az sonra çözeceğimiz sorularda lazım olacak. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Dikildiğinde boyu 54 cm olan bir fidan her 3 ayda 2 cm uzamaktadır. Fidanın her ay sabit miktarda uzadığı kabul edildiğine göre dikildikten 1 yıl sonra boyu kaç santimetre olur? Bak arkadaşım, bu fidan dikildiğinde 54 santimetreymiş, doğru mu? Her 3 ayda da 2 santimetre uzuyormuş. Bak benim 1 yıl sonrasını soruyor ya. 1 yılda arkadaşım 12 ayım yok mu? Evet. 12 ayı 3'e bölersem arkadaşım yani 4 dönem demek bu. 4 dönemde arkadaşım her dönemde arkadaşım 2 santimetre uzayacak, çarpı 2 derim. Demek ki 1 yıl içinde 8 santimetre daha uzayacak. Dikildiğinde boyu 54 santimetreydi. Artı 8 daha eklersen 1 yıl sonra arkadaşım bu fidan 62 santimetre olur. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Doğrusal denklem grafikleri arkadaşım. Bak sana koskocaman bir sayfayı çok ufacık bir şekilde özetleyeceğim. Sen arkadaşım bir doğrunun grafiğini çizmek istiyorsan arkadaşım sana verilen denklemde arkadaşım x yerine 0 yapıştırıp y ekseninin kestiği noktayı buluyorsun. Y'ye 0 yapıştırıp x ekseninin kestiği noktayı buluyorsun arkadaşım. Bak koskocaman sayfanın bir özeti bu kadar. Anlaştık mı? Anlaştık. Bir de notumuz var arkadaşım. Bak önemli not. Y eşittir ax artı b formundaki denklemlerde eğer sabit sayı varsa arkadaşım bu doğru orijinden geçmez arkadaşım. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Arkadaşım doğruyu bana vermiş, demiş ki doğrusunun grafiği x eksenini hangi noktada keser? X ekseninin kestiği noktayı bulmak için ne yapıyoruz? Hocam y'ye 0 veriyoruz. Süpersin arkadaşım. Bak 4x artı 2y eşittir 12 bizim doğrumuz. Geldim y'ye 0'ı yapıştırıyorum. 4x artı 2 çarpı 0 eşittir 12. Benim ifadem ne oldu? Hocam burası sıfırlandı. Süpersin. 4x eşittir 12. Her tarafı 4 ile sadeleştirirsem x'i buradan kaç bulurum? 3. Demek ki benim doğrum x ekseninin arkadaşım 3 noktasında kesiyormuş. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Bak yine doğruyu vermiş bana. Grafiği y eksenini hangi noktada keser? Ne yapıyoruz? Hocam x'e 0 veriyoruz. Süpersin. Bak doğrum yazıyorum. 6x eksi 4y eşittir 36 dedim mi? Dedim. X'e 0 yapıştırıyorum. 6 çarpı 0 eksi 4y eşittir 36.
6 ile 0 çarparsam burası gider. Eksi 4 y eşittir 36. Her tarafı eksi 4 ile sadeleştirirsem y'yi buradan kaç bulurum? Hocam eksi 9 buluruz. Demek ki benim doğrum y eksenini eksi 9 noktasında kesiyormuş. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Aşağıda denklemleri verilen doğrulardan hangisi orijinden geçer diyor. Hemen notumuzu okuyalım bak. Y eşittir ax artı b şeklinde doğrularda eğer sabit terim varsa, yani b değeri varsa arkadaşım grafik orijinden geçmez. Bak bunları not almayı unutma. Bak not al, sorularda karşına çıkıyor arkadaşım. Y eşittir ax veya ax artı by eşittir 0 şeklinde sabit bir terimi olmayan doğruların grafiği orijinden geçer diyor. Bakıyorum bak, sabit terimi olanları hemen kafadan eliyorum. Bak burada eksi 5 var, sabit terim, eledim. Burada yok ama diğerlerine bakalım. Bak burada eksi 7 var, sabit terim var, orijinden geçmez arkadaşım. Bak burada artı 3 var, sabit terim var, orijinden geçmez arkadaşım. Demek ki cevap B'ymiş. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Arkadaşım x eşittir a şeklindeki doğrular x eksenini a noktasında dik keser ve arkadaşım y eksenine paraleldir. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. Bak y eşittir b şeklindeki doğrular arkadaşım y eksenini b noktasında keser ve arkadaşım x eksenine paraleldir. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Arkadaşım bak sana grafiği vermiş. Y eksenini arkadaşım B noktasında kesiyoruz. X eksenini A noktasında kesiyoruz. Doğru mu? Doğru. Bak x eksenini A noktasında, y eksenini B noktasında kesen D doğrusunun denklemini x bölü a artı y bölü b eşittir 1 şeklinde yazıyoruz arkadaşım. Bak bunların hepsini not al, az sonra sorularda kullanacağız diyorum sana. Geçtik sorumuza arkadaşım. Not aldıysan videoyu durduruyorsun. Soruyu ilk önce çözüyorsun. Sonra abone oluyorsun arkadaşım. Sonra beni dinliyorsun. Anlaştık mı? Anlaştıysak ben sorumuza geçiyorum. Bak grafiği bana vermiş. X ekseni kestiği noktayı vermiş. Y ekseni bana vermiş. D doğrusunu bana vermiş. Diyor ki D doğrusunun diyor denklemini yaz. Nasıl yazıyorduk? Hocam x bölü eksi 4 artı y bölü 2 eşittir 1 diyorduk. Doğru mu? Doğru. Ben arkadaşım y bölü 2'yi eksi 2 ile genişletiyorum. 1'in altında görünmeyen 1 vardır. Burayı da eksi 4 ile genişletiyorum. Benim ifadem ne oluyor? Hocam x bölü eksi 4 artı eksi 2y bölü eksi 4 eşittir eksi 4 bölü eksi 4. Doğru mu? Doğru. Bak eksi 4'ler birbirini götürdü arkadaşım. Geriye ne kaldı? X artı eksi 2y eşittir eksi 4 kaldı. Doğru mu? Doğru. Artı içeri dağıtırsam arkadaşım x eksi 2y eşittir eksi 4. Eksi 4'ü içeri alırsam arkadaşım x eksi 2y artı 4 eşittir 0. Benim D doğrumun denklemi arkadaşım B'ymiş. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Arkadaşım denklemi bana vermiş. Diyor ki doğrunun grafiğini çiz. Hemen çizelim arkadaşım. Nasıl çiziyorduk? X'e 0 ver, Y'ye bul, Y'ye 0 ver, X'i bul. Gel. Öncelikle Y'ye 0 veriyorum. X bölü 7 eksi 0 bölü 2 eşittir eksi 1 diyorum. Benim ifadem ne oldu? X bölü 7 eşittir eksi 1. İçler dışlar yaparsam x'i kestiği noktayı arkadaşım kaç bulurum? Eksi 7. Geldim y'ye. Şimdi x'e 0 veriyorum. 0 bölü 7 eksi y bölü 2 eşittir eksi 1. Doğru mu? Doğru. Benim ifadem ne oldu arkadaşım? Eksi y bölü 2 eşittir eksi 1. İçler dışlar yaparsam eksi y eşittir eksi 2. Her tarafı eksiyle çarparsam arkadaşım y'yi kestiği noktayı 2 bulurum. Doğru mu? Doğru. Şimdi grafiğimi çiziyorum. İzle beni. Grafiği çizdim. Bak. Oklarımı hemen hızlıca koyayım arkadaşım. Bak. X'i eksi 7 noktasında, y'yi arkadaşım 2 noktasında kesmiş. Şimdi D doğrumu çiziyorum. Hop. Bu kadar arkadaşım. Bu denklemin grafiği bu kadardır. Hiç korkmuyorsunuz. Çözmeye devam ediyoruz. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Arkadaşım noktayı vermiş, doğruyu vermiş. Üzerinde olduğuna göre m değeri kaçtır? Bak notumuza bakalım. A noktası doğrusunun üzerinde ise A noktası D doğrusunun denklemini sağlar. Yani x'i y'yi yerine koyarsan m'yi bulabilirsin diyor. Gel hemen koyalım. Y eksi 2 eksi 2 artı 3 çarpı 3 çarpı m eksi 7 eşittir 0 eşitmiş. Doğru mu? Doğru. Şimdi gel. Eksi 2 artı 9m eksi 7 eşittir 0 eşitmiş arkadaşım. Bak şu iki ifadeyi toplarsan 9m eksi 9 eşittir 0. Eksi 9'u karşıya atarsan 9m eşittir 9 arkadaşım. Her tarafı 9'a sadeleştirirsen m'yi bulabilirsin. M'yi her tarafı 9'a sadeleştirerek 1 bulursun. Cevap A'dır. Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Geldik doğrunun eğimine arkadaşım. Bak dikey uzunluğun yatay uzunluğunun oranı bana eğimi verir. Eğim M harfiyle gösterilir. Bak dikey uzunluk burası arkadaşım. Yatay uzunluk burası. Eğim eşittir M dedim mi? Dedim. Bak dikey uzunluğun yatay uzunluğuna oranı bana eğimi verecek arkadaşım. Anlaştık mı? Anlaştıysak arkadaşım not almayı ihmal etme. Bir sonraki soruyu durduruyorsun. Sen çözüyorsun, abone oluyorsun, beni izliyorsun. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Geldik sorumuza arkadaşım. Berkay mahalledeki yeni yapılan spor salonunun girişindeki merdivenleri inceliyor. Merdivenlerin çok dik olmadığını fark eden Berkay Hoca hemen ölçümlerine başlıyor. Merdivenin toplam yüksekliği 150 cm, toplam yatay uzunluğunu ise 750 cm olarak hesaplıyor. Berkay'ın ölçtüğü bu merdivenin eğimi kaçtır? Bak ne yapıyorduk? Eğim eşittir diyorduk. Dikey uzunluğu 150 cm, yatay uzunluğu 750 cm. Sıfırlar sadeleşir. Payı da paydaydı. 15 ile sadeleştirirsem ben eğimi kaç bulurum? Hocam 1 bölü 5 buluruz. Cevap D'dir. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Arkadaşım sağa yatık doğruların eğimi pozitif, sola yatık doğruların eğimi negatiftir. Bak unutma, not al, az sonraki soruda kullanacağız arkadaşım. Anlaştık mı? Not alırken de abone olmayı ihmal etme arkadaşım. O zaman sorumuza geçelim hocam. Bak D doğrusunu bana vermiş. Eğimi kaçtır diyor. Arkadaşım bak, eğimi nasıl buluyorduk? Hocam M eşittir diyoruz. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk diyoruz. Ama arkadaşım ne yapıyorduk? Doğrunun nereye doğru yattığına bakmayı ihmal etmiyorduk. Doğru burada sola yatık. Doğru mu? Doğru. O zaman eğimimiz negatif. Eksi 5 bölü 2'dir. Cevap arkadaşım B'dir. Anlaştık mı? Anlaştıysak geçiyorum arkadaşım. Arkadaşım y eşittir ax artı b şeklindeki doğru denklemlerinde x'in katsayısı sana eğim verir. Yani eğim eşittir a'dır. Ama ax artı by artı c eşittir 0 şeklindeki doğruların eğimi eksi a bölü b'dir. Nasıl oluyor biliyor musun? Bak. Doğrumuzun denklemini yazalım. Ax artı by artı c eşittir 0'ya. Aynı buradaki gibi y'yi yalnız bırak. Yani ax'i de c'yi de karşıya salla. Bak. By eşittir arkadaşım eksi ax eksi c. Doğru mu? Doğru. Y'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı da b ile sadeleştir. Y eşittir arkadaşım eksi a bölü bx eksi c bölü b'dir. Doğru mu? Doğru. Anlaştık mı? Anlaştık. Eğim neydi? X'in önündeki katsayıydı. Yani bizim o zaman ax artı by artı c eşittir 0 şeklindeki doğrularımızın eğimi eksi a bölü b'dir. Anlaştık değil mi? Evet. Gel. 4x artı ky eşittir 0 doğrusunun eğimi 3 olduğuna göre k kaçtır? Bak ne yapıyorsun? 4x artı ky eşittir 0 diyorsun. Ne yapıyorduk? Y'yi yalnız bırakıyorduk. 4x'i karşıya at. Ky eşittir eksi 4x. Doğru mu? Doğru. Eğimi bulmak için arkadaşım her tarafı k'ya böl. Y eşittir arkadaşım eksi 4x bölü k arkadaşım. Eğim neydi? X'in önündeki katsayıydı hocam. Yani eksi 4 bölü k eşittir 3. Neden? Soru bana zaten eğimi 3 vermiş. Doğru mu? Doğru. İçler dışlar yaparsam arkadaşım eksi 4 eşittir 3k. Her tarafı 3 ile sadeleştirirsem k'yı buradan arkadaşım eksi 4 bölü 3 bulurum. Cevap A'dır. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. LGS 101 kampının 7. günü bitmiştir arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. 8. günde görüşmek dileğiyle sizleri çok seviyorum arkadaşlar.